Hoş geldin, hoş geldin, merhabalar.
Hah, yukarıdan aşağı.
Ananı sikim, ne güzel kestim lan.
Oğlum sanarsın usturayla tıraş oluyorsun. La dümdüz jiletle tıraş oluyorsun işte.
Hayır, yukarıdan
Evet oğlum.
Bu böyle yukarı mı şöyle mi şöyle mi?
aşağı. Hayır hayır.
Aşağı.
Öyle.
Sakalın çıkış yönüne doğru. Sakalın ne tarafa çıkıyorsa.
Ya kanka siktir et.
Ne bileyim nereye çıkıyor ama.
Yukarıdan aşağı sen.
Şey yapman gerekiyor.
Montajer tişörtün mişörtün ne lan öyle?
Bıyığını fosforlu.
Oh kes bakalım.
Çocuğun yeni tarzı bu oğlum bundan sonra.
Daha da uzatmasın da arada bir su tut o başlığa.
Oğlum.
Harbi güzel oldu lan montajer.
Paso şey yapma.
Bu köpük yetmeyecek. <laughs>
Amına koyayım.
Montaj bu köpük yetmeyecek gibi, bu kadar sakala çok fazla. <laughs> Çok fazla sürmen lazım.
Oğlum harbi güzel duruyor la.
Dayı bu kaldı böyle.
Onu git su tut hemen. Bir şey yok oğlum, bir su tut.
Bir tut ona, bir tut ona.
Bak, jiletle tıraş olurken her zaman bir kesiş yönün olsun.
Arada vur köşede.
Şimdi bir sağ bir sol falan kesersen olmaz. Hep tek yönden ilerleyeceksin montajer.
Tamam şöyle yukarıdan aşağı şöyle şöyle.
Hep yukarıdan aşağı. Boynuna gelirsin orada da yukarıdan aşağı. Orada da yukarıdan aşağı. Öyle bir aşağıdan bir yukarıdan falan vurmak yok.
Tamam. Bu kıl oldu da şunu bir temizleyeyim.
Gıl mı oldu?
Şu altı.
Gal oldu.
Tamam. Ya, tamam şey
Gıl.
<laughs>
yapmayın ya durun.
Sen ne tatlı olmuşsun öyle. Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Ben senin olsam bak harbi ciddi söylüyorum montajer.
13 yaşına döndüm ya.
Ben senin yerinde olsam harbi diyorum saçımı uzatmam. Bak sana bu ciddi çok yakışıyor.
Kısa saç yakışıyor bu arada, evet. Evet.
O ne lan öyle kar gibi dolaşıyordun amına koyayım.
Bak az önceki hareketin çeneni kanatabilir, öyle
Yok la.
<laughs>
köşeli şeyleri yapma.
Bu arada hep yukarıdan aşağı takıl. Bir sağdan bir soldan yapma.
Hep yukarıdan aşağı aynen öyle.
Evet kanatırsın, dikkat et. Şöyle bir
Uzun saç pişmanlıktır. Ya bazısına yakışıyor da bence montajer şu an bildiğin montajer ne yapıyorsun?
montaja böyle daha iyi. Şöyle burnuna da parmağını sok, şunu bir hallet oradan.
Anladınız mı? Anladın mı benim? Esprimi anladınız mı?
Yo ben anlamadım ne?
Montajer ne yapıyorsun? Montajcım ne yapıyorsun?
Ne o?
Anlamadınız mı? Nick.
Öyle bir nick mi kullanıyordu bu?
Ardacım ne yapıyorsun?
He.
Montajer ne yapıyorsun işte Ardacıma benzemiş.
Kanka sen yine bir Codenames kafasına girmişsin galiba. Böyle anlatma şeyleri.
Ne alaka oğlum? <laughs>
Oradan onu çıkar, buradan bunu çıkar.
Oğlum bir harbi
<laughs>
Oha.
Ardacıma vallahi bizim Arda'ya benzemiş de Ardacıma.
Andırıyor gerçi, evet.
Tatlı olmuşsun da montajer. Öpesim geldi.
Allah razı olsun.
<chuckles> Lazana kıskanacak.
Tamam daha yapma.
Montaj makine var mı evde?
Makine var.
Sen şimdi dur bekle bir yüzünü yıka.
Delikanlıysan kafayı kazı.
Hayır askeriye sakın öyle gitme.
<laughs> Hiçbir şey olmaz lan, ne olacak?
Yüzünü bir yıka bakayım.
Bir yüzünü tokatla bak kardeşim ondan sonra.
Aa, sikim, yüzüm yanıyor.
<chuckles>
Oo.
Şimdi ömründe ilk defa mı yaşıyorsun bunu yani? Ömründe ilk defa mı böyle bir şey yaptın?
Vallahi ilk defa jiletle aldım.
Allah Allah.
Losyonu da sür. Losyonun nerede?
Şuralarda ama şey var, batıyor böyle elime geliyor.
O olur, o olur.
Kesilmemiş. Yani kesilmiş.
Oradan bir daha gezer, oradan bir daha gezersin, mis gibi olmuş ama ben size bir şey diyeyim mi? Chat siz de yorumunuzu yapın.
Komutan yanından geçerken aşağı bak.
Çok güzel olmamış mı? Harbi yakışmamış mı?
Oğlum şöyle biri beni görse der ki bu 25 yaşında 24 yaşında değil der.
Oğlum yaş
Ne güzel
Tamam,
bir
işte oğlum.
genç görünmek güzel bir şey oğlum zaten.
şey diyeceğim, ne var ki şu an yaş muhabbeti, yaş küçük gözükünce dışarıya ne oluyor?
Yani.
Ne bileyim.
Evde şey var mı montaj? Kolonya var mı? Limonlu falan.
Balsam aldım.
Losyon aldı ya kendine.
Hayır hayır.
Losyon aldım.
Losyon da olur.
Şu an ama sakallarına bir kolonya sür.
Yani kolonya sürürsen çünkü bak az sonra acımaya başlayacak.
Tamam şu an.
Batma yapar kolonya sürmezsen.
Onu evet acımadan hemen sürmen lazım. Yeni kesildiğinde.
Burada ufak ufak küçük küçük gözüküyor. Normal değil mi?
İşte o kanka, kolonyayı süreceksin.
Normal.
Kolonyayı hemen şöyle eline böyle bir sakalına doğru hızlı hızlı sürt. O zaten çok güzel temizliyor.
Tamam. Bundan,
O muhtemelen kesilmiş zaten yani orada duruyor.
bundan var.
Balzam balzam bu ne oğlum, kolonya yok mu düz erkek işi?
Oğlum balzam balzam ne la?
Kanka bu lüks ya.
Erkek işi yok mu oğlum bir
Oğlum
La ne bileyim bebe.
kolonya?
gideceksin erkek. Hayır, önce balzam sürülmez. Önce kolonya sonra balzam.
Montaj montaj oğlum
Saçmalama.
Ya kolonya nereden bulayım ya?
askerde nonni derler arkandan.
Oğlum batar batar.
Nonni derler bak.
Evde kolonya yok mu?
Bekle dur bulacağım.
Git kolonya getir.
Kolonya bul gel.
Hashtag reklam, hashtag reklam.
Hashtag reklam vardı Mert ha. <laughs> Evet ben de
Hashtag.
Hashtag reklam.
chatten gördüm. <laughs> Gel gel bakalım.
Bu arada hashtag reklam olayında ilk başta uyarı geliyor. Ondan sonra ceza yazıyor. Laps diye ceza yazılmıyormuş.
Mert peki bir şey soracağım. Şimdi herhangi bir ürünü gösterdiğimizde ya kanka.
Ah. Kanka orada niyet önemlidir. Sen yani şu.
E tamam heh. Teknik olarak oyunlarda bir ürün.
Ya hayır abi, ona girdiğin zaman işte orada niyet. Ha aynen montaj şimdi eline sık onu, eline sık.
Ha işte bundan. Bas.
Eline sık. Böyle güzel sakalları hızlı yapman lazım ama.
O ama o fıs fıslı. Fıs fıslı bayağı sıkman lazım o fıs fıslı.
Az kalmış la dibinde bitmiş bunun.
Aç kapağını eline dök ya, ne uğraşıyorsun?
Harbi doğru diyor.
Kendini yoruyorsun. Ha.
Ha şöyle.
Elimi sürüp yüzüme sürüyor.
Vur. Sakallara her yere aynen her yere hızlı hızlı.
Direkt hızlı hemen. Aa.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oo.
İyice iyice tokatla kendini.
Devam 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 devam.
Tokatla çok iyi gelir.
O...
Tokatla tokatla.
Yapıştır
Küçük
Şimdi onu şöyle
yapıştır.
küçük tokat at.
üzerine şöyle hava şeyi yap. Hava yap şöyle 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 şöyle.
Ha bak küçük küçük tokat at harbi iyi geliyor.
Ha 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 ha.
Yandı amına koyayım ya.
Ferahlatır, ferahlatır.
At küçük küçük. Şıp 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 şıp.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Nasıl hissettin ama?
Ama makina iyiymiş ama ha harbi diyorum.
Nasıl hissettin?
Ama şuralarda tır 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 kaldı ya. Bunlar herhalde komuta sikecek beni.
Onları alırsın.
Heh, mis gibi oldu şu an bak.
Bir şey olmaz.
Oh ne tatlı oldu.
Şimdi ben bir de
Şimdi
Oğlum komutan şu baby face'i görüp
bunu bir
ilk
sana nasıl bir şey der lan?
bunu bir de mi süreyim?
hashtag reklam.
Hashtag reklam bunu
Hashtag reklam şunu <laughs>
Kanka askerde öyle
süreyim mi?
oğlum önünü arkasını çevir şunu
bir şey sürme.
Ters tut, ters tut.
artık.
Bunu süreyim mi?
Kanka asker, ben senin dostum askere öyle bir şey götüreceksem götürme. Seni var ya harbiden lal ederler orada.
<laughs> Yok lan ne olacak?
Bu çok işe yarıyormuş. Bir de bunu sürek.
Götüreceksen götür, bir şey olmaz oğlum.
Ben götürmem amına koyayım.
Sanırsın 18 ay dağa gidiyor adam.
Çalarlar zaten oğlum. Çalarlar zaten direkt.
Bedelliye gidiyor. Atarsın dolabına, bir şey olmaz.
Ulan zaten direkt çalarlar amına koyayım.
Üzerine şey yaz. CD kalemiyle montajer yaz. Komutan zaten şimdi belki saçını kestirdin diye seni tanımaz da. Sesinden anlar.
Montajer seni tanıyorlarmış harbiden sesinden. Oha siktir bu montajer mi diyorlarmış. Ne yapacaksın orada?
Hasan abi de yaptı zaten onun esprisini de.
Ne yapacaksın orada?
Ben kim niye tanısın abi ya?
Oğlum diyelim tanıdılar ya. Vay montajer sen misin ya falan filan böyle yalan yanlış hikayeler anlatır mısın?
Niye anlatayım oğlum?
<laughs> Ya bu Tuğkan'a da söylüyorum video at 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 atmıyor.
Ben orada normal insanca...
Çok yavaş.
Hayır abi, ben direkt kaynatmaya gideceğim oraya yani. İnsanlarla sohbet edeceğim. Normal insan gibi sohbet etmek istiyorum. Bana ne zaman tanıştın, ne zaman girdin sorularından
Kesin edersin kanka.
Nereye gidiyorsun?
Isparta.
Isparta iyi.
Şimdi peki bir soru. Mesela bu böyle burada kıllar kaldı ya. Mesela bunu peçeteyle mi alayım?
Yok hay peçete içine girer, her yerine girer.
O kalsın kanka, o 3 ay 5 ay kalsın hiç sıkıntı olmaz. Bir dahakine tıraş olacağın zaman yıkarsın, hiçbir şey olmaz.
Oh!
O kadar şey değil.
Su tut lavabonun kenarına vur.
Sen onu baba onun tersinden suyunu tut, iki tane şöyle lavaboya vur, kaldır köşeye, onun içinde kıl mıl kalıyorsa
Tersinden su tut, tersinden.
Tamam.
kalsın. Öyle ince detaylara takma.
Tamam.
Erkek şeyi böyledir yani.
Bak kanatmışsın ama aa, olmamış. Bak tam söylediğim yer. Orayı öyle yapma, kanar dediğim yer kanamış montaj.
Onun tersinden suyu tut, lavaboya şöyle tak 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 vur. Bir şey olmaz. Oğlum havalı işte.
Bandaj almak lazım ona ya.
Peki o jiletle yüzünü nasıl kanattı ben onu anlayamadım amına koyayım.
Kavga ettim. Kavga ettim dersin. Kavga ettim dersin.
<laughs> Lavuk çekti bıçağı.
Lavuk jilet vurdu dersin.
Oldu ya. Tamam işte.
Gayet güzel olmuş. Tertemiz.
Montajerde kulaklık kafası mı var?
<laughs>
Ha.
<laughs> Sağa dön bakayım bir sağ tarafına dön.
Bir yan dön bakalım ya. Yan dön. Hey, hey, dokunma dokunma.
<laughs>
O yeni kulaklık taktığı için olmuş o.
Ekibin kaderi ama.
Yeni kulaklık taktığı için olmuş.
Yok la aynen. Saçım bak şuradan dikeliyor böyle yukarı.
Evet. <laughs>
<laughs>
Sağa dön.
Seni dur.
Sağa dön.
Aç oğlum onu lan.
<laughs> Aç kamerayı. Aç kamerayı, sağa dön kanka.
Aç onu aç.
O kadar kamerada durdun. Aç kamerayı. <laughs>
Oğlum.
O zaman sen niye kafaya bu kadar
Montaj dur.
Harbi nasıl
Bak
güldün?
oluyor oğlum böyle şeyler size ya?
kafanı eğerken o eğik kısmını tam ışığa denk getirsene.
<laughs>
Hani oradan güneş doğuyormuş dağların arasından gibi. <laughs>
Duramaz mı?
Yan durman lazım.
Biraz daha, biraz daha dön.
Montajer sen bakma kameraya.
Ah!
Yandır yandır.
Yukarı çıkar şimdi biraz. Kafanı kaldır kaldır.
Yukarı yükselt, yukarı yükselt.
Biraz sağ.
Biraz sol yukarı. Ha, önüne biraz.
Biraz sol.
Biraz.
Sol bu tarafa mı?
Biraz ileri ilerle. Biraz sol, biraz ileri ilerle.
2 adım ileri at.
Biraz aşağı şimdi.
Şimdi sola biraz aşağı in.
Eğil şimdi azıcık.
Biraz
Biraz kafanı
Birazcık
geri git.
geri.
geriye git.
Biraz yukarı.
Hayır, biraz ileri, biraz ileri.
Azıcık ileri.
Hayır biraz ileri, kafayı ileri.
Yani öyle bir tık ileri.
Biraz daha.
Biraz daha.
Biraz da.
İşte bu.
<laughs>
Salaklar.
Ay.
Of.
Gayet güzel oldu abi. Kafada o çöküklük oluyor demek ki ya.
Ama
Ankara'ya özgü bir şey mi lan bu?
O
<chuckles>
tamam yok. Kulaklık taktım biraz önce ondan ya.
Bence de onunla alakalı ya. Benim var da kafadaki geçti.
Evet.
Benim kafada yok mesela şu an.
Hadi lan oradan.
Kanka saçın uzun kısa olsa belli olur bence.
Yok yok hayır, benim kafada kalmadı.
Hadi bakalım.
Ya bak.
Hayır, kısaltalım. Keselim saçları.
Oğlum al bak. Hiçbir şey yok.
Ama böyle anlamazsın hiçbir şey. Öyle anlaşılmaz. Keseceğiz.
Askere gidersen ben de askere giderken keseriz. Askere gitmeden hatta 2 hafta önce sıfıra vururuz. Uzar o ondan sonra. Mantıklı değil mi?
Benim bir kesesim vardı işte, kesmiyorum şu an.
Hadi Kordi kesek bir anda sıfıra.
Hadi vurun lan.
Hadi aç kamera.
Ama Merdim.
Heh. Hayır hayır, durun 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 durun.
<chuckles>
Durun durun. Daha bugün daha bugün.
Kanka o durun durun mu hâlâ?
Daha bugün oğlum bugün.